Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu böbrek hastalığı olanlar dondurma tüketebilir mi? Bildiğiniz gibi yaz dönemine girmiş durumdayız. Yazın da vazgeçilmezlerinden bir tanesi dondurma tabii ki. Bizim hastalarımız da birçok insan da bu konuda bize soru sormakta. Dondurmamız nasıl olmalı, tüketebilir miyiz, uzak mı durmalıyız diye. Bu konuyu sizler için araştırdım. Kendi tecrübelerimizi de üzerine koyduk ve böbrek hastaları başta olmak üzere bütün insanların dondurma tüketiminde dikkat etmesi gereken noktalar nelerdir? Bunları açıklamaya çalışacağım bu video ile. Öncelikle şunu söyleyeyim ki böbrek hastalığı olanlar önereceğim kurallara uymak şartıyla dondurma tüketebilir arkadaşlar. Sadece böbrek hastalığı olanlar değil, diğer insanlar da, bu sağlıklı insanlar da bu önereceğim kurallara dikkat ederlerse çok daha iyi olur. Peki böbrek hastalığı olanlara biz hangi dondurmaları tüketmelerini söylüyoruz? beş çeşit dondurma var arkadaşlar. Bunları tüketebilirler. Birincisi sütlü, yani sade dondurma, vanilyalı dondurma, güllü dondurma, yoğurtlu dondurma ve meyveli dondurmalar. Meyveli dondurmalar da dokuz çeşitten oluşuyor. Neden? Toprak böbrek bakımının bir komponentiydi bu. Zaten biz şimdi, ben diyetisyen değilim arkadaşlar ama eğitimimin bir senesini Amerika'da böbrek hastalıkları konusunda beslenme ve metabolizma hastalıkları üzerinde yaptık. Şimdi bu toprak böbrek bakımının bilgi dağarcığı her geçen gün daha da artıyor. Biz her gün yeni yeni birçok bilgi geliyor. Dolayısıyla böbrek hastalarının neleri tüketip neleri tüketemeyeceği konusunda müthiş bir e, bilgi dağarcığı oldu elhamdülillah. Ve dolayısıyla biz de bunları ne yapıyoruz? Her gıdaya uyarlama yöntemini yapabiliyoruz. Aynı zamanda ben bir üniversitede öğretim üyesiyim, nefroloji uzmanıyım, doktorum, diyetisyen değilim ama böbrek hastalığı olanların ne yiyip ne içmesi gerektiğini bütün ince ayrıntılarına kadar araştırıyorum. Bu yeteneğim var. Hem Amerika'daki eğitimimden dolayı hem de kendi tecrübelerimizden ve hastalarımızdaki araştırmalarımızdan dolayı. Çünkü bunu açıklama gereği özellikle hissettim. Bazen böyle eleştiriler geliyor. İşte sen diyetisyen misin? Nereden biliyorsun bunları gibi. Hayatımızı biz bu konuya ayırmış durumdayız. Hastaların sağlıklı beslenmesi ve sağlıklı yaşam tarzı değişiklikleri yaparak daha uzun süre ve daha kaliteli yaşamlarına destek oluyoruz. Bu aslında benim, bizim yaptığımız en kaliteli işlerden bir tanesi. İlaçları tabii ki yazıyoruz ama ilaç her zaman önde değil. İlaç daha geri planda. Yaşam, beslenme, ne yiyip içeceğini doğru bilme. Şimdi tekrar konuya geçelim. İşte bu meyveler de buradan çıktı arkadaşlar. Biz böbrek dostu meyveler hangileriydi? dokuz tane meyvemiz var. Dolayısıyla bu meyvelerden de dondurma yiyebilir. Yapıp yiyebilir. Birazdan anlatacağım onları. Hangi meyveler bunlar? Elmalı, limonlu, hünnaplı, armutlu, yaban mersinli, ananaslı, e, gilaburulu, kirazlı ve e, armutlu. Toplam dokuz tane meyvemiz var. Peki özellikle uzak durulması gereken meyveler hangileriydi? Çilek ve erik en başta olmak üzere. Onun meyvesini de özellikle önermiyoruz. Böbrek hastalığı olup özellikle G F R otuzun altında olanlarda hem potasyumdan dolayı hem de içlerindeki yüksek oksalattan dolayı böbreğe zarar verebiliyor. Ayrıca erik, böğürtlen, karadut, greyfurt ve narlı dondurmayı böbrek hastalığı olanlara önermiyoruz arkadaşlar. Peki ne kadar e, tüketebilirler? Kaç top yiyebilirler dondurmayı? Aksi belirtilmedikçe diyabeti olan böbrek hastalarımız yaz döneminde haftada bir ila iki top tüketebilir. Diyabeti olmayanlar ise haftada iki ila üç top tüketebilir. Bir top ortalama elli grama denk geliyor arkadaşlar. Yani diyabeti olmayanlar haftada yüz elli gram kadar da dondurma tüketebilir. Ama yaz dönemi bittikten sonra dondurma değil de onun yerine geçen işte süt, yoğurt vesaire onları yine tüketebilir. Peki paket dondurma tüketebilir misiniz? Şimdi benim anlatacağım arkadaşlar kendinizin evde yapacağı dondurmayı da anlatacağım. Dışarıdan dondurmacılardan da veya paket bir takım bir sürü firma var bunları üreten marketlerde, market zincirlerde satılan. Ama ben paket dondurma tüketimini önermiyorum arkadaşlar. Neden önermediğim şimdi anlatayım. Şu anda dünyamızda sağlıklı besin ve sağlıklı ürün bulabilmek gerçekten altın bulabilmek gibi bir şey. O kadar zor ki biz ne yapıyoruz? En az zarar görmüş olanını bulmaya çalışıyoruz. Yani tam böyle sağlıklı gıda maalesef artık günümüzde yok gibi bir şey. Hem bu çevresel kirlilikte toprağın kalitesi bozuluyor, besinler bozuluyor, ata tohumları elimizden gidiyor. Böyle olunca artık böyle şey gibi arıyoruz. Büyüteçle böyle bir arıyoruz. Şey, dedektörle bir tane sağlıklı besin bulalım diye. Şimdi bu nedenle en az zararlı ürünü seçiyoruz. Çoğu dondurmanın içinde ne var? Özellikle paketli e, ambalaja girmiş olanların içerisinde yüksek miktarda rafine şeker bulunuyor ve katkı maddeleri içermekte arkadaşlar. Bu iç, içeriklerine baktığımız zaman şunları görüyoruz. Yapay süt kreması, kakao yağı, kanola yağı, glikoz şurubu, mısır şurubu, modifiye mısır nişastası, yağsız süt tozu, bitkisel yağ tozu, peynir altı suyu tozu, kıvam artırıcılar, yapay aromalar, yapay lezzet vericiler, koruyucu maddeler, renklendiriciler. E, bunlar biz ne yiyoruz o zaman? Dondurma değil de resmen zehir deposu gibi bir şey oluyor. Öyle de tatlı sunuluyor ki bize, hem lezzetli ama sağlığımız gidiyor. Özellikle de bunları tüketen bizim geleceğimizin teminatı olan çocuklar, gençler daha çok onlar tüketiyor. Yazık değil mi? Bütün vücutlarını zehirliyoruz biz bunlarla. Yani bunlar sadece bilinenler. Bir de Paketlisini tercih etmiyor. Peki neyi tercih ediyoruz? Bu dışarılarda böyle bilinen, yıllarca dondurmacılık yapan, bu işin artık e, erbabı olmuş, şey, çok tecrübeli dondurmacılar da var. Ne koyduğunuzu eğer biliyorsa, işini sağlıklı yapıyorsa, kendi mesela inekleri var, keçileri var, doğal mandıraları var, orada doğal üretiyor. Süt tozu falan veya yapay aroma koymuyor içine, tatlandırıcılar koymuyor, doğal e, meyvelerin e, tatlandırıcısıyla yapıyor, doğal e, renk koyuyor içerisine. Böyle olursa ancak bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Onun için eğer tanıdığınız, güvenilir, içinde ne olduğunu bildiğiniz dondurmacılar varsa onlardan da alabiliriz. Bu ikinci sırada. Ama maalesef birçok dondurmacılarda da baktığımız zaman yine rafine şeker, toz şeker kullanılıyor maalesef. Ama paketli gıdaya göre bir derece daha iyi oluyor. O iki, en güzelini şimdi önereceğimiz şekilde mümkünse kendinizin doğal ürünler kullanarak evde kendi dondurmanızı kendinizin yapması arkadaşlar. Şimdi gelelim oraya. Peki sağlıklı dondurma nasıl olmalıdır? E, malzemeleri nelerdir? Ben burada size şunları tek tek şu kadar gram şunu alın, şu bu. Ben e, şey değil burası MasterChef programı değil. Ben genelini veriyorum. Ne kullanmanız gerektiğini. İnternette her tarafta var. Dondurma nasıl yap, malzemeleri nasıl olması gerektiğini, bunlara dikkat edin sadece arkadaşlar. Bir, normalde doğal dondurma neden yapılıyor? Üç tane ana maddesi var. Bir, süt, iki, salep, üç de şeker. Bunları böbrek hastaları da kullanabilir ama modifiye ediyoruz bunları. Şimdi bir, şeker. Şeker nasıl olacaktı? İşlem görmüş rafine şekeri asla önermiyorduk. Pudra şekeri önermiyoruz. Yapay aroma, tat vericiler, tatlandırıcılar, bunları önermiyorum arkadaşlar. Diyabeti olanlara da tatlandırıcıyla dondurma yapmalarını istemiyorum. Bunların yerine en sağlıklı şeker hangisiydi? Çiçek balı. Çiçek balını, süzme çiçek balı e, kullanabiliriz. Kestaneyle çam balını önermiyorduk. Hem potasyum içeriklerinden, yüksekliğinden dolayı çiçek balını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir de meyvelerin kendi doğal şekerini ve aromasını kullanabilirsiniz. Yani dışarıdan yapay tatlandırıcı koymaya gerek yok. İşte elmanın kendi aroması, karpuzun aroması, yaban mersinin aroması, hünnapın aroması, mis gibi buram buram kokuyor. Limon, limonun aroması. Bunları doğal olarak dışarıdan yapay tatlandırıcı koymuyorsunuz. Diyabeti olanlar da balı önerdiğimiz miktarın biraz daha altında, daha düşük tutabilir veya hiç bal koymadan sadece meyvenin kendi şekeriyle bunu rahatlıkla da yapabilirler arkadaşlar veya tadımlık bal koyabilirler. Şimdi dondurmaya konulan şeker neden önemli? Çünkü şeker oranı yüksek olduğunda dondurma daha uzun süre dayanabiliyor. Yani onun için koyuyorlar. Özellikle bu paketli olanlarda için pakete koydu mu ne yapacak üreten firmalar? Tabii ki raf ömrü uzun olsun diye içine birçok koruyucu madde koyuyor. Ben onlara da bir şey diyemiyorum. Yoksa bozulur.
Uzun süresi aylarca dayanabiliyor buzlukta. Onun için yapıyorlar. Aksi halde kıvamını kaybediyor. Onun için bu şeker konuyor içerisine. Peki nişasta da kullanılıyor bu dondurma yapımında. Biz ise nişastanın yerine pirinç unu kullanılabilir arkadaşlar. Normalde böbrek hastalığı olanlar da pirinç kullanabiliyordu. Hani ne kadardı miktarı? Haftada bir bardak, bir su bardağı kadar pirinç, bir su bardağı kadar, kadar bulgur öneriyoruz. Yani iki yüz gram kadar. Pirinci genelde şeker hastalığı olmayanlara veriyorduk. Ee, şeker hastalığı olanlara da bulgur veriyorduk. Bak, bulgurun e, glisemik indeksi daha düşük olduğu için şekeri çok oynatmıyordu. Şeker hastalığı olanlara bulgur, şeker hastalığı olmayanlara hem bulgur hem de pirinç tüketebilirler. Onun için bu miktarları diyabeti olanlar daha düşük doz alabilir ama kullanabilirler. Onun için pirincin unu da kullanılabiliyor arkadaşlar. Biz neden veriyoruz bu pirinç unu, neden kullanılıyor bu dondurmaların içerisinde? Normalde bir tahıl ürünü bu. Dondurma yapımında kıvam artırıcı etkisi var bunun ve bağlayıcı özelliği var. Dondurmanın daha sıkı ve sert olmasını sağlıyor. Onun için bunu kullanılıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Yine renklendirici önermiyorum. Tat vermesi için en güzel kokulardan birisi neydi bizim? Aromaterapide kullanıyorduk. Gül. Gülün frekansı bütün kokuların içinde en yüksek frekansa sahipti. Onun için gül yapraklarını da e, bu dondurma yapımında kullanabilirsiniz. Ayrıca güllü e, dondurma da var. Bunu da yapabilirsiniz. Yine meyvelerin kendi renklerinden, doğal renklerinden faydalanarak renk de verilebilir. İkinci maddemiz neydi? Süt. İdeali ne? Sütlerden inek sütü veya keçi sütü. Biz keçi sütü böbrek hastaları için daha iyi arkadaşlar. Manda sütü de olabilir ama fiyatı biraz daha yüksek. En uygun bulunanı inek sütü. Keçide folik asit de var keçi sütü içerisinde. Böbrek hastalarında da folik asit eksikliği, B on iki eksikliği, birçok vitamin mineral eksikliği oluyordu. Onun için imkan varsa keçi sütü kullanabilirler veya yüzde elli yüzde elli karıştırabilir. İşte yarısı keçi sütü, yarısı inek sütü gibi bu da yapılabilir. Ee, başka? Sütü biz normalde böbrek hastalarına haftada bir bardak öneriyorduk arkadaşlar. Bir bardak ortalama iki yüz mililitre yapıyor. Tabii aksi belirtilmedikçe. İşte gutu var vesaire veya süte intoleransı var, o zaman onlar tüketmeyebilir. Süt tozunu asla önermiyoruz. Çünkü süt tozunun içerisinde normal süte göre sekiz kat daha fazla yağ bulunmaktadır arkadaşlar. Bir de yapay süt tozları da var. Bunlar zaten uygun değil. Yine süt tozu, hazır krema var. Hazır krem şantini önermiyoruz. Evde hastalarımız kendileri sütten bunu yapabilirler arkadaşlar. Sütü kullanarak krem şanti ve krema evde katkı maddesi kullanılmadan yapılabilir. Ki onun içinde de un, yumurta sarısı, limon suyu ve tam yağlı süt. Bunların hepsi böbrek hastaları tarafından kullanılabiliyordu. Yumurta ne kadardı?
Günde iki tane, üç tane, hatta dört tane yumurtanın beyazı tüketilebiliyordu. Aksi bir durum belirtilmedikçe. Sarısı ise haftada iki kez tüketilebiliyordu. İşte gut hastalığı olanlarda bunları yarıya düşüyorduk. E, limon ne kadardı? Günde çeyrek limon veya yarım limon. E bunları haftaya bölecek olursak o hakkınızı dondurmadan da almış olabilirsiniz. Yine süt de biraz önce anlatmıştım. Üçüncü maddemiz neydi? Salep. Salep de normalde biz dondurma yapımında kullanılan miktarların yarısını öneriyoruz veya uzak durulmasını öneriyoruz salepten arkadaşlar. Salepsiz de dondurma yapılabiliyor. Başka vanilya. Vanilya hem böyle kokusu çok güzel, dondurmaya da çok lezzet verir. Normal böbrek hastaları da vanilya kullanabiliyor. Normalde çayını biz haftada iki fincan, yani iki yüz mililitre, tozunu ise günde bir çay kaşığı, yani üç gram öneriyorduk. Diyabeti olanlar bunların yarısını tüketmeleri lazım. Şeker oranı yüksek olduğu için. Ama dondurmada da vanilyayı rahatlıkla kullanabiliriz. Diğer maddemiz ise tarçın. Tarçın da yine günlük bir çay kaşığı, yani üç gram kadar biz normalde böbrek hastalarına öneriyorduk. Çayını ise haftada yüz mililitre bir fincan öneriyorduk. Bu tarçın hakkınızı dondurmada da yine değerlendirebilirsiniz. Yumurta akı ve sarısı biraz önce anlattım. Yine onlar da hem daha sıkılaştırma amacıyla yine kullanılabiliyor. Yoğurt da kullanılabiliyor arkadaşlar bazı e, dondurmaların yapımında. Hatta probiyotik özellikli dondurmalarda ev yapımı yoğurt da kullanılabiliyor ama biraz ekşimsi oluyor. Damak tadınıza göre isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Normalde biz yoğurdu ne kadar öneriyoruz? Günde iki yemek kaşığı, aksi belirtilmedikçe, yani otuz gram ev yapımı yoğurt tüketebilir hastalarımız. Peki sunumu nasıl yapalım dondurma? Külahta mı, kasede mi? Onu da araştırdım sizler için arkadaşlar. E, külahı da kullanabilirsiniz siz. Evde kendiniz bile yapabilirsiniz hatta. Yapımında şunlar var. Un, su, kabartma tozu yerine yemek sodası veya karbonat kullanabilirsiniz siz. Böbrek hastalarının dostuydu yemek sodası, karbonat. Çünkü bir karbonat var içinde. Yağ olarak zeytinyağı veya katkısız tereyağı. Onu tadımlık alın ama tereyağı özellikle otuzun altında olanlara çok önermiyoruz böbrek çalışma oranı. Üstünde olanlar kullanabilir. Nişasta veya toz şeker yerine ne kullanabilirsiniz? Bal, vanilya yine serbesti. Süt veya yumurta da yine koyabilirsiniz. Karameli önermiyorum yalnız. Bu ürünlerle pekala dondurma külahını da yapabilirsiniz veya yapması zor geliyorsa normal servis bardaklarında veya külahlarda servis edersiniz. Bir de dondurma yerken arkadaşlar soğuk oluyor tabii, buzluktan çıkıyor. Buz var içerisinde, soğuk. Ee, soğuk suyla birlikte sakın e, tüketmeyin. Zaten üst solunum yolu enfeksiyonlarına, bademcik iltihaplarına, böbrek hastalıklarına çok eğilimli. Zaten vücut dirençleri düşük. Bir de üstüne bunu yaparlarsa enfeksiyon riski artar. O zaman ne yapalım dondurmayı? Ilık suyla birlikte tüketin. Dondurmayı alırken yanına ılık suda tüketebilirsiniz. Faydası olur. Bir de servis yaparken üzerine bu kuru yemişlerden de koyabilirsiniz. Ee, ne var bunların içerisinde? İşte fındık, badem, ceviz, kaju, Bunları böyle öğütülmüş şekillerini üstüne koyarsın. Yalnız sos önermiyorum. Özellikle çikolata soslarını böbrek hastaları hem kalori açısından hem de birçok kimyasal madde yine kullanılıyor. Doğal bile olsa pek önermiyorum. Evet, bunları da kullanabilirsiniz. Başka? Şimdi bir de güllü lokum, özellikle gül konusuna değindiğim için burada neleri kullanacaksınız gülün yapımında? Bunu kısaca değinmek istiyorum. Gül yaprağı, özellikle de bu Isparta'nın gülleri kokulu olması lazım arkadaşlar. Renk önemli değil. Kırmızı olur, sarı olur, beyaz olur, kokulu olacak. Hatta şu anda güllerin tam sezonu. Bu gül yapraklarını kullanabilirsiniz. Süzme bal, çiçek balı, krema, su, limon ve vanilya. Bunlarla e, rahatlıkla yapabilirsiniz. Miktarlarına baktım. Ben böbrek hastalıkları için bunu uyarladım. yüz gram gül yaprağı, altı yemek kaşığı süzme bal, elli gram krema, bir su bardağı su, yarım adet limon ve çeyrek pakette vanilya. Bunlar doğal olmak şartıyla bunlarla güllü dondurmayı rahatlıkla evinizde yapabilirsiniz. Ayrıca diğer dondurma çeşitlerinden de işte biraz önce anlattım bu meyveli dondurmalar. Bunların içerisinde ne var? Yine süt, vanilya özü, bu saymış olduğum dokuz çeşit meyve, bal ve tarçınla hazırlanıyor. Ayrıca isteyenler limon suyu, ama limonun doğal suyu olacak. Tatlandırıcı yapay limon suyu değil. Yumurta akı da yine kullanarak meyveli dondurmayı rahatlıkla yapabilirsiniz. Sade dondurmaların içinde de yine süt, krema, çiçek balı ve salep bulunuyor arkadaşlar. Bunu da yap. Vanilyalıda da yumurta, bal, süt, vanilya ve krem şanti bulunuyor. Ama krem şanti kendiniz evde sütten doğal olarak yapacaksınız. Dövme dondurma diye bir dondurma çeşidi var. Bunu da yine tüketebilirsiniz. Bu da süt, bal, yumurta sarısı, un ve vanilyadan oluyor. Ayrıca salepten hoşlanmayan ve salep kullanmak istemeyenler süt, krem şanti, bal, yoğurt ve vanilya kullanarak da salepsiz dondurma yapabilir. Evet, kabaca bu kadar. Ben malzemelerini size öğrettim. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini açıkladım. Bu kurallara uymak şartıyla dediğim gibi haftada iki kere veya üç kere birer üç top veya iki top olmak şartıyla yiyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Yaz dönemini de inşallah en güzel bir şekilde atlatırsınız. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Hepinize güzel günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.